Bu hafta sosyal medyada ünlüler neler yaptı dersiniz? İşte sosyal medyadan en güzel videolar, en çarpıcı fotoğraflar izliyoruz.
Ev hanımlığından dert yananlar,
Bence dünyanın en zor işi ev kadını olmak.
eşlere yapılan doğum günü sürprizleri, ünlü güzellerin yaz pozları, sportif ünlüler ve daha neler neler. İşte sosyal medyadan son paylaşımlar. Seda Bakan'a göre dünyanın en zor işi ev kadınlığıymış. Bakın neden.
Bence dünyanın en zor işi ev kadını olmak. Bir elinde 50 tane iş çeviriyorsun. Yemek yapıyorsun, evi topluyorsun, çocuk bakıyorsun, alışveriş, bütün evin işini ve herkesin organizasyonunu yapıyorsun yani. Ev işi dünyanın en zor işi bence.
Manken Şevval Şahin minik yeğeni Eva ile böyle piyano çaldı.
Okay, look. Let's do it like before. Look.
Pelin Akil'le Anıl Altan'ın yolculuk halleri güldürdü.
Ya şimdi senden sonra bu arabaya ne zaman binsem şu ayna hep bana dönük oluyor. Kendimi görüyorum.
E, öyle olması gerekiyor zaten.
Ha, bu ayna senin şey makyajın için değil mi? Arkaya bakmıyor musun?
Öyle mi? Arkayı görmem için mi o?
Tuğba Büyüküstün kızı Toprak'la bu Paris paylaşımını yaptı. Güzel oyuncu Melisa Döngel makyaj sonrası güzelliğini gözler önüne serdi. Eşi Samar Dadgar, Özcan Deniz'e böyle doğum günü sürprizi yaptı.
Sıkı dostlar Enis Arıkan'la Ezgi Mola arasındaki hesap ödeme diyaloğu güldürdü.
Ben de vereyim ya. Vallahi. Lütfen birlikte ödeyelim.
İrem Derici sevgilisiyle önce bu videoyu,
Yansın geceler, sabahı da söndürelim. Beni yak, beni yık, beni hapset, içine çek bebeğim. Yansın geceler, sabahı da söndürelim. Beni yak, beni yık, beni hapset, içine çek bebeğim. Yanıp yanıp söndüğümden haberin yok.
sonra da Londra'dan bu aşk pozlarını paylaştı.
Neler umdum da bak ne buldum. Ben onu soğuk rüzgarıyla savruldum.
Oyuncu Görkem Sevindik eğlenceli spor anlarını paylaştı.
Escúchame, escúchame. Si hecho de mí está mi corazón. Dime por qué, dime por qué.
Kızılcık Şerbeti'nin güzeli Sıla Türkoğlu spor yapmayı da ihmal etmiyor. Geçtiğimiz haftalarda boşanan Oğuzhan Koç sahnede yaş gününü böyle kutladı.
Bir de Allah sevenleri ayırmasın.
Simge Sağın sahnede transparan kıyafetiyle dikkat çekti. Hande Erçel bir dergiye verdiği pozları paylaştı. Yine Hande Erçel bu eğlenceli videosunu da yayınladı. Hande Erçel'in son paylaşımı mavi kıyafetiyle ışıldadığı bu pozlarıydı.
You're too shy to convey. Meditate my direction. Feel your way.
Ayça Ayşin Turan güzel pozlarını paylaştı ve takipçilerinden beğeni aldı. Hilal Altınbilek İtalya'da katıldığı bir programdan bu kareleri paylaştı.
Nesrin Cavadzade mavi mayosuyla tatil sezonunu açtı.